Ama biraz sonra yine söylüyorum. Bakın Uğurcan Çakır'a yapılan küfürlerin hepsi aşağılıkça bir şey.
Bravo.
Bak.
Bravo. Kime yapılırsa.
Uğurcan'ın annesi var da sizin yok mu?
Ya.
Uğurcan'ın eşi var, sizin yok mu?
Bir sebep de yok üstelik.
Uğurcan'ın çocuğu var, sizin yok mu?
Ya.
Bilal Hancı'dan ne istediniz ya kafalı?
Avrupa'da alınan sonuçta olduğunu düşünüyorum ama Beşiktaş gerçekten çok iyi takım.
İyi takım.
He. Tutmamış adamlar var mı? Var. Abi Alex Teixeira hiç oynamıyor abi herif.
Abi ayakta duramıyor.
Rezalet ya. Hiç oynamadı adam bugün ya.
Ayakta duramıyor.
Çok kötüydü ya.
Bak hakikaten ayakta duramıyor ya.
Abi
Bir pozisyon vardı, hatırlıyor musun bilmiyorum.
Hiç oynamadı.
bugün gerçekten Beşiktaş ben tebrik ediyorum.
Tamam, Yattara söylesin, kesmeyeyim onu.
Zaten Beşiktaş çok iyi takım.